Salam. Bu gün e, şey oyunu hapisten kaçmam. biz biz yadınızda bundan sonra elaya bilmemişti. Bela polis diyor yerde bak bakın Bur buranın an elaya bilmemiştim. Şimdi devam elacız. Boysun kamızın bunları çünkü bu ben nasıl taşım, ee, bu sukalı bazalt var diye oman oradan çubuk çubuk da şeyler pulu şeylerden bir alabiliriz. Ben uçurdum ya arada. Şey eva geldi bilsin. Bugün çok abin oğlum. E buna indi bu sefer lak butonunu kırın. Bizde var. 2 oldu. Oldu bende. bak. Bir, iki. Ay. isna Topam Bakın ben ha, hemen ha. burada ha. kalmıştım. Hop. Ben yine kaçtım. Çok galiba. <laughs> Arkadaşlar abone olun ki ben geçebileyim aslıdır. <laughs> Urey, abne oldunuz yapıyordum. Başardım bunu ya. Pop. <laughs> Geçebilirsen sakın. Geçebilirsen. Hmm. Hop. Buna <laughs> bakayım. ख में sevdim topu Kapıda topu, saldıraq topu güclərimizle. Saldıraq bilbəri bəncə. Birinci adam vurmalıyam. Yani. Hemen bura hamını, hamını şeye dönüştürüm. Kaç.

So. Sen vurun göze Sen daha vurun Bırak vur, görür, ne olacak bırak <laughs> Özümüzü öldürürüz. <laughs> sen onu öldürürsen ben Abone olun. abone ol Ben abone

Nə? Nah. Nə? Nah. Mən də üzməyə istəyirəm. Birinci səbura bilərəm. Hə? Yaxşı, mən də deyəcəm. Mən deyəcəm. Ona görə sərməliyəm özümü. bakalım görüm. Vay uçak. Ben sayıladım ki uç. Gel uçak. Gel. Ben de alım. Gel uçak. mal ona göre üzgünüm. <laughs> Mam aldım ben. <laughs> <laughs> He? <Ha? gülüyor> Come bay bay. <tihil> Lala. burada <tihil> <Lala>. Burada <tihil>

没得了。 arada yola geldik. Salamın <laughs> aleyküm elay. Şimdi buranı açırdık. Bazak yeni gösterir. Bakın, ben karşı Gel. Ağacın şey var değil orada bassanız burada çubukta böyle aşağıda birinin çubukları var. Ona alabilirsiniz. Ama 35 başlıyor. Tarık 25 başlıyor. Gel. Gel.

Susak koy bence. Ağzımızı açsak iyi e, şey yiyebiliriz. Ay. Ey nam dostum. Sen bilirsen ne boyunsan girmiştin. Gördüm sen oynuyorsan ben girdim. Bir defa oynamıştım.

Dayılar kete geçebilir. Esedir seslerini geçir. <laughs> <laughs> Esedir Görürsünüz mü benim şeyimi? Aşağı Aşağıdan başlıyoruz. Yavaş dediği yerde başlayalım. Nasıl? Açtım. Bakın. Buradan böyle kokpana bilsin. Rahat ona. Şimdi yukarıdakine. Arada ben yukarıda zeydi yaptım. Ben düştü mayves. Açtı. Açmışsan. Hadi yukarıdan atsam. Ben yukarıdan açmıştım. Bak. Şimdi yok oldur. Gözde, gözde mi? neyse bu oyunlarda oynayalım Sırada kamp oyunumuz var. Bunu istesiz. Gel. Bunu kırın. Ay soy yere geldi. Gel. Bunu soy akıya at. ben bunu da tez alıyorum. De. Değil mi? Annekindi ya kestim. Ay, çıkmayın. Ben başka yada hiç roboksmo, roboksmaamsı fırdı, bütün A a. Kaşlamış, Ay ben içinde. Ay, ben